Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Elazığ Veteriner Hekimler Odası arasında imzalanan protokolle kedi, köpek ve gelinciklerin kimliklendirilerek elektronik ortamda kayıt altına alınması sağlanacak.
2021 yıl itibariyle yürürlüğe giren kedi, köpek ve gelinciklerin kimliklendirilmesi ve kayıt altına alınmasına dair yönetmelik kapsamında toplantı yapıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü ile Türk Veteriner Hekimleri Birliği arasında imzalanan protokol çerçevesinde Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Elazığ Veteriner Hekimler Odası arasında kedi, köpek ve gelinciklerin hareketlerinin takibi ve başta kuduz hastalığı olmak üzere hayvan hastalıklarıyla daha etkin mücadele etmek amacıyla bu hayvanların kimliklendirilerek elektronik ortamda kayıt altına alınacağı açıklandı. Protokol çerçevesinde sahipli köpeklerin bu yıldan itibaren sahipli kedi ve gelinciklerin ise 2022 yılından itibaren bireysel olarak kimliklendirilerek kayıt altına alınması zorunlu olacak. Elazığ'da ilçe Tarım ve Orman Müdürlükleri, özel veteriner muayenehaneleri ve özel veteriner polikliniklerinde mikroçip uygulaması, kayıt altına alınma işlemi yapılacak ve evcil hayvan pasaportları çıkartılacak. Uygulama, hayvan hakları yasasının uygulanmasına temel teşkil edeceği gibi, sokağa terk edilen veya kaybolan hayvanların sahiplerine kolaylıkla ulaşılabilmesini sağlayacak.